Yine parka gitmiş.
Lina parka gitmiş. Biz de mi parka gidiyoruz?
Evet, ben de park.
Hadi bakalım gidelim biz de.
Bak şuraya.
Evet Lina orada sallanıyor. Elimi tutabilirsin istersen.
Ben kendimi yapayım.
Ay, tamam hadi. Hoppala, aferin sana. Aferin sana. Oley. Şşt. Oley. Lina ile Mira sallanıyorlar. Aferin size. Ne güzel sallanıyorsunuz Lina ve Mira.
Kendine kafanada.
Aa öyle mi? Seni nasıl çekeceğim sonra alırsa? Bak Lina da çekiyor. Lina nasılsın? Lina çok mutlu. Mira da mutlu sallandıkları için değil mi Mira? Hı hı. Aa, nerede elimi? Aa, ne güzel sallanıyorsunuz. Hadi bana gülümseyin bakalım. Mira kardeşinle sallanıyor musun? Çok güzel.
Bu benim yanıma değil.
Tabii ki de bak yanında zaten sallanıyor. Beraber sallanıyorsunuz. Çok güzel.
E bu neden iyi çalışmıyor?
Bir mesafe var bayağı, o yüzden yetişemiyormuş.
Neden?
Boşluk var çünkü salıncaklarınızın arasında, o yüzden. <laughs> Evet düşebiliriz, doğru.
Seviye.
Kaydıraklara mı gidiyorsun Mira?
Yapacağız.
Bakalım kaydırakların hangisi temiz ise onda kay, tamam mı? Bakalım mor kaydırak temiz gibi ama istersen o yukarıdaki kırmızı kaydıraktan kayabilirsin. Bak bu kaydırak da temiz. Yeşil kaydıraktan da kayabilirsin. Bunda, bunda da kayabilirsin. Onda da kayabilirsin. Ona ben bakayım bir dakika. İkisi de temiz anneciğim, gel.
Bu temiz mi?
Evet o da temiz, bu da temiz. İkisi de temiz. Hangisinden kaymak istiyorsun önce?
Bak.
Hadi gel bakalım Mira, bu temizmiş. Evet Mira kırmızı kaydıraktan kayıyor. Bir, iki, üç. Kaydık mı? Çok güzel.
Ben şaka.
Lina'yı mı sall biraz sallayayım ben? Sen çık, ben sallarım.
Ben sayabilirim.
Tamam sen ablasısın, sallayabilirsin. <laughs> Lina çok güzel. Eğleniyor musunuz? Kardeşini mi sallıyorsun Mira? Hoppa. Tamam sen salıncağa gidebilirsin kaydırağa Mira, pardon. Ben sallayabilirim Lina'yı.
Ben kendim sayabilirim.
Hoppa Lina'ya.
Yapsana doğru.
Sallansın sen şimdi, hadi gel kaydırakla kayabilirsin.
Ben doğursana.
Kaydıraktan kayabilirsin sen. Koş.
Ama ben kendim sayabilirim.
E sana çarpabilir, sen geç. Hadi sen koş, diğer yeşil kaydıraktan kayabilirsin.
Ve ikimiz
Orası kirli anneciğim. Sen koş, diğer yeşil kaydıraktan kay. Hadi bakalım. Aferin sana.
çok.
Bu temiz.
Temiz mi? Hadi sen yukarı çık, yukarı çık, yukarı. Aferin sana, bak annem. Aa Mira sen bize buradan mı bakıyorsun? Hadi gel kay bakalım. Elimizi tutalım. Tamam. Hadi gel kayalım bakalım. Nereden kayacaksın? Gel bakalım Mira. Yeşil kaydıraktan da kayabilirsin Mira. Bak burası da temiz. Bak burası da temiz. Gel anneciğim.
Ama burası temiz.
Ben seni tutacağım, gel. Ben seni tut. İyi tamam, sen bilirsin. Hadi Mira koşalım biz. Biz Mira'yı yakalayacağız şimdi. Hadi Mira biz eve gidelim mi? Neden istemiyorsun? Hayır elini sürme anneciğim. Çamur olarak gel, yağmur yağmış. Hadi gel biz gidelim.
Diyorum.
Hadi gel gel gel. Kameraya.
Anne burada ya var.
Orada kapı var ama kapalı. Biz gidiyoruz çocuk.
Değil mi?
Sonra gideriz.
Ya burada bir şey gidiyor.
Hadi gel. Tamam biz parktan çıkamayacağız. İyi günler.